Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün TikTok'ta takipçi kazanacağız arkadaşlar. En kolay yöntemi sizlere göstereceğim ve sizler de kendi hesaplarınızda olabildiğince hızlı bir şekilde takipçi kazandırabileceksiniz. Bugün kendi hesabımızdayız. 1030 tane takipçimiz var ve bugün takipçilerimizi arttıracağız. Hem ücretsiz yapacağız hem de şifresiz yapacağız. O yüzden güvenilir bir şekilde siz de hesaplarınızı geliştirebileceksiniz. Şimdi arkadaşlar bu işlem için yapmanız gereken öyle çok fazla bir şey yok. Hesabınız gizli de olmasın yeterli. Onun haricinde herhangi bir şekilde farklı bir şey yapmanıza gerek yok. Yani programsız bir şekilde zaten bu işlemimizi yapacağız. Ve son kez F5'imizi atalım. Hala da takipçilerimizin aynı olduğunu görelim. Görmüş olduğunuz gibi hala da aynı. Hadi isterseniz yavaştan başlayalım. Bu arada sizler de eğer TikTok'tan takipçi kazanmak istiyorsanız yoruma TikTok kullanıcı adınızı yazmanız ve videomuzu beğenmeniz yeterli olacaktır. Biz sizlerden seçim yapıp mutlaka gönderim sağlıyoruz. Elimizden geldiğince göndermeye çalışıyoruz yani. Bugün bu işlem için smm.com.tr sitesini kullanacağız arkadaşlar. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızı en hızlı şekilde de geliştirebiliyoruz ve hesaplarımıza takipçi kazandırabiliyoruz. Hatta bütün sosyal medya işlemlerinizin hepsini bu site sayesinde yapabilmektesiniz. Birazdan göreceğiz zaten. Biz bu sitenin linklerini yorumlar kısmına koyacağız arkadaşlar. Sizler de yorumlar kısmından bu siteye ulaşabileceksiniz. Ücretsiz üye ol butonu var yukarı kısmında. Buraya tıklayarak siteye kayıt olmamız gerekiyor. Fakat merak etmeyin, çünkü kayıt olurken kesinlikle TikTok hesabımızla alakalı herhangi bir bilgi vesaire girmek zorunda değiliz. Normal bir şekilde kayıt olup kayıt olduktan sonra direkt siteye giriş yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siteye giriş yaptık. İsterseniz yavaştan hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi bu işlemi videonun en başında ücretsiz yapabileceğinizi söylemiştik. Yapabiliyorsunuz. O ücretsiz yöntemi sizlere birazdan göstereceğiz. Şimdi ilk olarak takipçimizi sipariş verelim. Takipçimiz bir yandan gelsin. Biz de takipçimiz gelirken sizlere ücretsiz yöntemleri vesaire gösteririz. Şimdi sipariş verelim. Kategori kısmına tıklıyoruz ve bakın burada hangi sosyal medya platformları hizmetler olduğunu görebiliyorsunuz. Tek tek değinmeyelim. Zaten siz kendiniz siteye giriş yaptığınızda hepsine detaylı bakarsınız. Biz TikTok kısmına geldik arkadaşlar. Burada TikTok'ta izlenmeler, takipçiler, beğeniler, ülke bazlı beğeniler vesaire vesaire TikTok'la alakalı birçok aslında kategori bulunmakta. Biz bunlardan TikTok takipçi kısmına tıklıyoruz ve servis bölümüne tıklayıp bir tane de bununla alakalı servis seçiyoruz. Burada bakın normal takipçi servisleri var, günlük var, garantili var. Bunlardan seçim yapabiliyorsunuz. Garantiler iyidir bu arada, çünkü takipten çıkanlar olursa bunları garantili olduğu için telafi etme şansınız oluyor. O yüzden bunlar iyi arkadaşlar. Biz şimdi normal bir tanesine tıkladık. Açıklama bölümü de var. Mutlaka bunları da okuyun çünkü bunlar da önemli. TikTok hesabımıza geliyoruz. Zaten bilgisayardan ben girdiğim için burada paylaş butonu var. Buradan direkt bağlantıyı kopyalayabiliyorum. Siz de TikTok hesabınızın bağlantısını kopyalayın arkadaşlar. Kopyaladıktan sonra link bölümüne yapıştırıyoruz ve ardından atmak istediğimiz takipçi adedini buraya gireceğiz. Kaç tane takipçi göndermek istiyorsak yazacağız buraya. Mesela arkadaşlar ben TikTok hesabıma 200 tane takipçi kazandırmak istiyorum. Bu yüzden buraya 200 yazdım. 200 tane takipçiyi eğer ücretli yapmak istiyorsanız arkadaşlar yaklaşık 13 TL gibi bir miktarda yapabiliyorsunuz.
Fakat birazdan zaten ücretsiz yöntemi göstereceğiz. O yüzden ben bunu şimdilik sipariş ver butonuna tıkladım. Siz eğer ücretli yapmak istiyorsanız ilk önce bakiyenizi yatırıp yatırdıktan sonra sipariş vermeniz gerekiyor doğal olarak. O yüzden arkadaşlar şimdilik o kısmını sizlere göstereceğiz birazdan. Artık TikTok hesabımız 1230 tane takipçi olacak. Bunları kontrol edeceğiz. Hadi gelin bu işlemin önemli detaylarından bahsedelim. Bakiye ekle kısmı sitenin bakiyenizi ekleyebileceğiniz kısmı oluyor arkadaşlar. Buradan siteye bakiye ekleyebiliyorsunuz. Bakın istediğiniz ödeme yöntemi var. İstediğiniz gibi kullanıp siteye bakiyenizi ekledikten sonra sipariş verme işlemlerinizi geçebilirsiniz. Ya da ücretsiz bir şekilde bakiye kazanabilirsiniz. Bunun için de arkadaşlar sitenin satış ortaklığı kısmı var sol tarafta. Buraya girmeniz gerekmekte. Burada arkadaşlar site bizlere bir davet linki vermekte. Yapmamız gereken şey bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara veya arkadaşlarımıza atmak, paylaşmak olacak. Siz bu davet linkinizle ne kadar çok insanı siteye çekip bakiye ekletirseniz o kadar çok site içerisinden bedava bakiye kazanabileceksiniz arkadaşlar. Bakiyenizi kazandıktan sonra da ödeme talep et butonuna tıklayarak site içerisinden kazandığınız bakiyelerinizi çekebilir ve işlemlerinizi hızlı bir şekilde ücretsiz başlayabileceksiniz. Yani site sizlere bu yöntemi de kolay bir şekilde vermekte. Ekstra olarak sitenin siparişleri bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz arkadaşlar veya destek sistemi kısmına geldiğimizde herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsak destek alabiliyoruz. Site ile iletişime geçebiliyoruz, iletişim kurabiliyoruz. Hepsi bizlere zaten sınırsız bir şekilde sağlanmakta. Dilediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Sitenin genel özeti bu şekildeydi yani. Şimdi artık TikTok'taki takipçilerimizin gelmesini bekleme zamanı. Bakın gelmeye başlamışlar bu arada. 4 tane takipçimiz şu anda gelmiş. 1034 tane olmuşuz. Yavaş yavaş bu artık takipçimiz gelecek ve takipçimiz artmaya devam edecek arkadaşlar. Bunları sizler de kolay ve güvenilir bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ve bu arada şunu da söyleyeyim. Asla yazdığınız miktardan daha düşük gönderme olasılığı olmuyor arkadaşlar. Siz kurallara uyduğunuz takdirde bu arada. Bu sayede yazdığınız miktarın aynısı sizlere geliyor ve bu sayede hizmet tamamlamış oluyor. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.